Arkadaşlar merhaba. Aydın Koyutürk ben. Koyutürk Otoservis Kuşadası. Bu aracımız 124 kasa Mercedes. Sağ yan çamurluk ve kapı bu halde. Şu anda hasarlı halini çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Bir de burayı tamir ettikten sonraki halini paylaşacağım. Aracın içini söktük, dağıttık. Camlarını çıkardık. Evet. İçlerini boşalttık. Görmüş olduğunuz gibi aracımız kazalı haliyle böyle. Şimdilik hoşça kalın. Bitmiş halini görmek dileğiyle.